Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan göreve geldiğinde ulaşıma da bir çözüm bulacağını söylemişti. Bu çözümlerden biri de artık İzzet Baysal Caddesi'nin Cumhuriyet Caddesi'nden gelişinden itibaren belediye otobüsleri bu hattan geçecek. Belediyenin önünden Süreyya Paşa'nın oradan yola bağlanacak. Bolu'ya yeni bir görünüm geldi. Ulaşıma bir çare bulmak için belediye başkanı bu çözümü buldu. Bakalım ileriki günlerde bu sorun aşılabilecek mi? Merak konusu oldu. Vatandaşlar da görüyorsunuz çalışmaları merakla izliyorlar. Ama rengini beğenmediğini söylüyorlar vatandaşlar. Başka bir renk olabilir miydi onu bilemem. Ama artık bundan sonra halk otobüsleri İzzet Baysal, yani Cumhuriyet Caddesi'nden İzzet Baysal Caddesi'ni kullanarak belediye önünden itibaren Süreyya Paşa'dan doğru ana hatlara geçecekler. Bakalım ileriki günlerde neler gösterecek, bunu da merakla bekliyoruz. Cumhuriyet Caddesi'ndeki akışı görüyorsunuz, trafik akışını. Bakın şu noktadan parmağımı gösterdim, şu noktadan otobüsler bu hatta gelecekler. Bu hattan itibaren seferlere devam edecekler. Şuradaki ağaçlar kaldırılacak. Şerit oradan buraya akacak. Yani bundan sonra belediye otobüsleri PTT Caddesi'ni kullanmayacaklar. Bu yol sadece özel halk otobüslerine olacak.